Merhaba arkadaşlar. Bakın burada kimler kimler var. Hadi gelin bakalım Şilacığım, Pepe, Kayo, Niloya, Şila sizin için ne hazırladım biliyor musunuz? Bakın sizle bu yumurtaları saklayacağız. Bakalım kaç yumurtamız var? 1, 2, 3, 4, 5. İki tane sürpriz yumurtamız var ve şimdi bunlarla sizinle bir oyun oynayacağız. Aa, çok heyecanlandım. Ne oynayacağız? Siz şimdi arkanızı döneceksiniz. Ben de bu yumurtaları saklayacağım. Siz de sıcak soğuk oynayarak bulmaya çalışacaksınız. Arkadaşlar, Maşa, Kayu, Kanguru siz de izleyicisiniz. Sakın söylemeyin, tamam mı nerede olduğunu? Aa, bak bak öyle. Tamam ya, ben söylemem. Çok heyecanlıyım oyun için. Hadi o zaman oynayalım. Hadi gel bakalım Şilacığım, arkana dön. Pepeciğim sen de arkana dön. Kayu sen de arkanı dön. Niloya sen de arkanı dön. Hadi bakalım yeşil elbiseli Şila da arkasını dönsün. Hadi gelin bunları şimdi sessizce saklayalım. Bakalım nereye saklayalım. İkiz maşalar. Bakın şu beyaz yumurtanın bir tanesini sizin yanınıza koyacağım. Hiç sesinizi çıkartmayın, tamam mı?
Tamam.
Dikkat edin, siz de düşmeyin.
Biz hiç söylemeyiz, merak etme.
Tamam, söylemeyin. Kanguru, işte bu yeşil yumurtayı da senin kesene koymak istiyorum.
Ha, çok heyecanlı. Hay, çok heyecanlandım, söylemeyeceğim.
Şşt, arkadaşlar sessiz oluyoruz, duymasınlar. Onları arkasını döndürdük, bizi görmüyorlar. Şöyle söylerse, buraya koyarsak aslında görürler ama burası birazcık kalabalık, anlamazlar değil mi? Hem biraz da kolay olsun yahu. Bir tanesini ne yapalım biliyor musunuz? Gelin bakalım. Gel bakalım ayıcık. Bunu da ayının kesesine koyalım, olur mu? Ay hepsini bu tarafa sakladık. Gel senin kesene koymayalım. Gerçi daha çok yumurtamız var. Gel bakalım, birini de buraya koyduk. Ayımızın kesesine koyduk. Hop, kalbini de böyle koyalım. Sen de bunun kesesinde.
Ay çok heyecanlı
oldu, üstünde kapattık. Bak bak.
İyi, çok heyecanlı.
Şşt, bak bak, sus, sessiz olmalısın. Gelin bakalım ne yapalım biliyor musunuz? Şu bir tane yumurtayı da şuradaki nereye saklayacağım biliyor musunuz? Acil durum arabalarına saklayacağım. Şu acil durum arabalarını şuradan açalım. Bunun kapalı olan garajına saklayacağım. Bulamazlar burada. Acaba bu kime düşecek? Evet, sakladık.
Bir tane de sürpriz yumurtamız kaldı. Sürpriz yumurtamızı da nereye saklayacağım çocuklar? Burada Onur Miraç'ın bir tane bakın tüp kamyonu var. Bunu da burada tüp kamyonun içine saklayacağım. Hadi o zaman ne yapalım? Başlayalım. Niloyacığım, Pepe, Şila, hadi bakalım Kayu. Önünüzü dönün.
Ay çok heyecanlıyım. Sen de dön.
Sen de dön bakalım Kayu. Sen de dön. Sen de dön. Siz 5 kişisiniz. 1, 2, 3, 4, 5. Ben de tam 5 tane yumurta sakladım. Hadi bakalım önce kim başlamak ister?
Ben başlayabilir miyim?
Tabii ki de Şila, hadi bakalım başla. O zaman biz de sana sıcak soğuk yapalım. Şşt, siz sessiz olun, kopya vermek yok.
Hi hi hi, ben biliyorum hepsini.
Evet Bobo, siz biliyorsunuz, beraber sakladık zaten. O zaman şuradan yataktan mı başlasam önce? Hadi başla. Soğuk. Soğuk. Ilık. Ay birazcık ısındı galiba. Nerede Pepe, senin arkanda mı yoksa?
Hayır Şila yok.
Aa, Roziler, Kayu'nun kardeşi ama buralarda da yok. Kanguru, gülmenden anlamalıydım. Senin burada ne var?
Ay çok sıcak, yandım ya, yandım.
Evet Şilacığım, aferin sana bak. Hem de senin elbisen gibi yeşil bir sürpriz yumurta buldun. Aferin sana. Sıra kimde peki?
Şimdi de ben aramak istiyorum.
Tamam Niloyacığım, gel bakalım. Ben yatakta aramak istemiyorum. Şuralarda olabilir mi acaba? Aa, Onur Miraç'ın burada yavru yatağı vardı. Ona bakalım mı? Ama bunu galiba ben çekemiyorum, ağır. Hayır Niloyacığım, soğuk soğuk. Soğuk. Soğuk soğuk. Buralar hep soğuk. Aa, burada olabilir mi? Soğuk. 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 Oo, soğuk. Ilık. Ilık. <gasps> O zaman galiba dolabın içinde. Ilık ılık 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 ılık. Şunu bir açayım ben. Aç bakalım. Ay sıcak. Sıcak olmaya başladı. Sıcak sıcak. Nerelerde ki? Pijamalarının içinde mi? Hayır.
Aa, işte buldum.
Evet Niloyacığım.
Hem de sürpriz yumurta buldum. Yaşasın, sürpriz yumurta istiyordum.
Peki al bakalım bunu. Al bakalım Niloyacığım. Sana da bravo. Sen buldun. Aferin sana. O zaman kapattık. Çok sıcak oldu. Niloya da buldu. Gel bakalım Niloyacığım. Sen de Şila'nın yanına geç. Şimdi kim bulmak istiyor?
Ben istiyorum ben.
Hadi bakalım Kayu, sen ara şimdi.
Hey koca ayı.
Bana birazcık kopya verir misin?
Ha ha ha, tabii ki de vermem. Yumurtaları bulsam ben kendim yerim. Aa, çiftlik hayvanları.
Mü. Hayır, onlar da bana yardımcı olmuyor. O zaman kendim aramalıyım. Şuralarda bir başlayayım. Sıcak. Aa, hemen sıcakla başladım. Demek ki buralarda. Vak vak. Şaşkın ördek sende mi yoksa? Ha? Sen mi aldın ya? Dur bakalım. Cevap versene şaşkın ördek.
Hayır hayır almadım.
Ayşecik sen biliyor musun?
Hayır ben de bilmiyorum. Ayı sen biliyor musun tatlı?
Hayır ben de Ah! Gördüm, beni kandırıyor musun ya? Ay, işte bir tane ben de yumurta buldum. Yaşasın. Yumurta çok sağlıklı. Kahvaltıda yiyeceğim. Kayıcım tebrik ederim. Çok hızlı buldun ya.
Ya şimdi ben istiyorum ben.
Hadi Pepeciğim gel o zaman sen bul bakalım. Ben de nerede aramak istiyorum? Birazcık buralarda bakayım. Soğuk, soğuk, soğuk. Ilık. Ah, ılık oldu. O zaman Onur Miraç'ın oyuncak çekmecesinde değil mi? Şurayı açmak istiyorum. Soğuk. Aa, soğuk oldu. Soğuk, soğuk.
Aa, o zaman buralarda değil soğuk. Ay çok soğuk. Pepe soğuk diyoruz.
O zaman buralarda değil ama buralar ılıktı. O zaman burada ilk çekmecede mi? Hayır. Ha, o zaman burada. Hayır, ılık ama orada da yok. Hii, acaba burada ilk yardım aracında mı? Ya şunda birazcık oynamak istiyorum ben ya.
Dikkat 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 dikkat. Yumurtam nerede? Yumurtam nerede?
Ay ben bu telsizi çok seviyorum ya. Çok eğlenceli bununla oynamak. Biraz da tuşlarına basayım bakalım. Şuna da basayım. İlk yardım araçları. Şuraya da basayım. Ay ne kadar eğlenceli bir oyuncakmış. Ama bakalım burada neler var. Polis arabası, ambulans, itfaiye. Bakalım buradaki garajda ne var? <gasps> Pepe çok sıcak, çok sıcak. Çok Ah! Aa, ben burada bir ilk yardım aracı ararken buldum. Yaşasın. Yaşasın. Onu çok merak ediyorken orada yumurtayı buldum. Aferin sana Pepeciğim, sen de buldun.
Evet, pembe elbiseli bebek Şilacığım, sıra sende. <laughs> Ben de şimdi bulacağım. Pepe bana biraz yardım eder misin? Hayır Şila, edemem, oyun. Roziler siz, ikiz Roziler. Hayır. Peki ikiz maşalar siz bana yardım eder misiniz? <laughs> Hayır hayır. Ama zaten.
<gasps> Ama zaten derken gördüm, gördüm. Sizden yardım isterken ben de buldum. Evet, çok sıcak. Şila aferin sana, sen de buldun çabucak ya.
Ben de hiç bu kadar kolay bulacağımı tahmin etmemiştim. Ben yumurtayı çok seviyorum.
Arkadaşlar bakın, hepsi yumurtaları buldu tek tek. Siz de onlara yardımcı olmadınız. Kendileri buldular. O zaman ne yapalım? Hadi şimdi el sallayalım. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.